Şöyle bir durup kendinize hiç o büyük soruyu sordunuz mu? Hani ben aslında kimim? Ve belki de daha önemlisi, gerçekten kendim gibi olmak. Bu mümkün mü? İşte bu bölümde kendi olmanın o hem çok zorlu hem de sonunda inanılmaz ödüllendirici olan yolunu birlikte keşfe çıkıyoruz. Peki hadi dürüst olalım. Bu sadece laf olsun diye sorulmuş bir soru değil. Hepimizin meselesi. Gerçekten de tüm o toplumsal beklentiler, bize biçilen roller, yüzümüze yapışan maskeler arasında sıyrılıp işte bu benim demek mümkün mü? Cevap aslında oldukça net. Evet, mümkün. Ama hemen arkasından büyük bir ama geliyor. Hazır olun çünkü bu muhtemelen hayatınız boyunca çıkacağınız en zorlu, en çetin yolculuk olacak. Kimse size çiçekli yollar vaat etmiyor. Aksine büyük bir mücadelenin haberi veriliyor. İlk durağımız bu yolculuğun doğasını anlamak. Neden bu kadar zor? Ve bu yolda karşımıza ne gibi engeller çıkacak? İşin en şaşırtıcı yanı ne biliyor musunuz? Genellikle ilk ve en sert darbeler hiç beklemediğiniz yerden, en yakınlarınızdan gelir. Sizin kendinizi bulma çabanız onların alıştığı düzeni bozar. Düne kadar dostum dediğiniz insanlar bu yeni halinizden rahatsız olabilir, hatta size sırtını dönebilir. Peki madem bu kadar zor, neden bu yola girelim? Çünkü tüm bu bedellerin sonunda kazanacağınız ödül var ya, işte o paha biçilemez. Başkalarının onayı değil, sahte kalabalıklar değil, sonunda gerçekten ait olduğunuz tek şeyi, yani kendinizi kazanacaksınız. Şimdi gelelim bu yolculuktaki iki büyük düşmana. Bir yanda dışımızdaki toplumun yel değirmenleri, diğer yanda ise içimize sızmış, pes etmişliğin getirdiği zombiler. Burada çok kritik bir ayrım var. Hani o bireyselliğin alkışlandığı Batı toplumlarında bile kendin olmak zorken, bizim gibi aman ağzımızın tadı kaçmasın diyen toplumsal uyumun her şeyden önemli olduğu kültürlerde bu iş adeta bir Don Kişot savaşına dönüyor. Karşınızdaki yel değirmenleri çok daha büyük, çok daha güçlü. Ve işte yolda karşılaşacağınız ilk canavar türü ruhu veremliler. Onlar kim mi? Kendi hayallerinden, kendi benliklerinden çoktan vazgeçmiş, yaşam enerjisini tüketmiş insanlar. Ve en büyük rahatsızlıkları da hala direnen, hala hayal kurmaya cüret eden birilerini görmektir. Nietzsche'nin bu sözü durumu o kadar net özetliyor ki, ruhu veremlilerin zihniyeti tam da bu. O yüzden tavsiye çok açık. Sizi kendi umutsuzluk çukurlarına çekmelerine sakın izin vermeyin. Şimdiye kadar hep dışarıya baktık. Şimdi ise rotayı tamamen içeri, kendi özümüze çevirme zamanı. O kritik anı bulmaya çalışalım. Biz gerçek benliğimizle olan o bağı tam olarak ne zaman ve neden kopardık?
Bir saniyeliğine çocukluğunuzu düşünün. O yerinde duramayan merakı, o coşkuyu, geleceğe dair o sınırsız umudu. Ne oldu o coşkuya? Şimdiki halinizle karşılaştırınca ne kadar büyük bir fark var, değil mi? Peki, hayata karşı duyduğunuz o saf coşku ilk darbeyi ne zaman aldı? Hangi olayla kırıldı? Bir zamanlar kurduğunuz o büyük hayaller ne zaman size saçma gelmeye başladı? Ve işte en can alıcı soru. Sizi bunun saçma olduğuna kim inandırdı? İşte o an bu. Kendinizi kaybettiğiniz an tam olarak, başkalarının sizin hakkınızdaki fikirlerini alıp kendi gerçeğinizi yaptığınız an, dışarıdan birilerinin onayı kendi iç sesinizden daha değerli hale geldiği o an. Ve bu kararın bir sonucu var, zombiler kervanına, yani yaşayan ölülere katılmak. Artık dünyaya kendi gözlerinizle bakmayı bırakırsınız. Olayları, durumları, hatta kendinizi bile sadece başkalarının gözünden görmeye başlarsınız. Ve geldik sona. Burası bir yol ayrımı. Önümüzde iki farklı varoluş biçimi var ve bizim bilinçli bir şekilde birini seçmemiz gerekiyor. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta yaşayan ölülerin güvenli limanı var. Acı yok, keder yok. Ama heyecan da yok, neşe de yok, hayatın kendisi yok. Diğer tarafta ise gerçek bir insan olmanın fırtınalı denizi. Zorluk var, acı var ama aynı zamanda iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir coşku, derin bir neşe ve capcanlı bir hayat var. Yani işin özü şu, acı çekmekten kaçtığınızda aslında hayatın size sunabileceği en büyük coşkulardan da kaçmış oluyorsunuz. Hissizliğin o konforlu uyuşukluğu gerçekten yaşıyor olmanın o muhteşem heyecanını da alıp götürüyor. Ve şimdi bu son kışkırtıcı soru sadece size soruluyor. Seçim sizin. Konforlu, hissiz bir mezarı mı tercih edeceksiniz, yoksa tüm zorluklarına rağmen can canlı, şiddetli bir fırtınayı mı? Cevabı sadece sizde.